Eda MasterChef'i bırakıyor mu? Annesinin hastalığı bakın neymiş? Eda MasterChef'i bırakıp annesinin tedavisinde yanında olmaya mı gidecek? Bakın herkesi şok eden o olayın aslı astarı nedir? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Arkadaşım sen Eda'yı seviyor musun? Yoksa sevmiyor musun? Nedeniyle birlikte düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu sene kadın yarışmacılar arasında adını en çok duyuran isim kuşkusuz ki Eda oldu. Gerek girdiği polemikler, gerek ise tatlıcılıkta yaptığı başarılar derken bu sene adından en çok söz ettiren kadınların başında geliyor. Durum böyle olunca da gerçekten herkes onun da hayatını çok fazla merak etmeye başladı. Bugün Eda ile ilgili aramalarda ortaya herkesi şok eden bir iddia atıldı. İddiaya göre Eda'nın annesine yakın kaynaklardan alınan bilgilere göre Eda'nın annesinin bir hastalığı varmış ve bununla ilgili hastaneye yatıp tedavi görecek. Ve Eda bunu öğrenir öğrenmez yarışmayı bırakıp annesinin yanına tedavisinde ona yardımcı olarak gideceği iddia ediliyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Eda programı bırakıp annesinin bu hastalıkta yanında mı olmalı? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenebilirsin.